Merhaba. Bugün sizin için oldukça temel ama bir o kadar da e, önemli bir konuyu, yani işletmelerin hukuki yapılarını mercek altına alıyoruz.
Evet.
Elimizdeki kaynaklar bu konuyu bayağı eğlenceli bir benzetmeyle anlatmış, adeta bir tiyatro sahnesi gibi kurmuşlar.
İlginç bir yaklaşım olmuş.
Bizim amacımız da bu farklı yapıları, yani işte bu şirket türlerine karmaşık hukuki terimlere boğulmadan kim kimdir, kimin rolü ne, kim ne kadar sorumlu, bunu net bir şekilde anlamanıza yardımcı olmak.
Harika.
Hazırsanız bu kurumsal dünyanın sahne arkasına şöyle bir e, birlikte göz atalım.
Evet, yani bu yapılar ilk bakışta biraz teknik gelebilir, hatta belki biraz sıkıcı da görünebilir dinleyicilerimize.
Olabilir, evet.
Ancak yani ister yeni bir iş kuruyor olun, ister bir şirkete yatırım yapmayı düşünün ya da sadece çalıştığınız şirketi daha iyi anlamak isteyin, e, hangi hukuki çerçevenin geçerli olduğunu bilmek gerçekten kritik.
Kesinlikle.
Çünkü bu yapı, yani o seçilen hukuki form, risklerin nasıl dağıtılacağını, sorumlulukların kimde olduğunu, şirketin potansiyelini, hatta vergilendirmesini bile doğrudan etkiliyor.
Her şeyi etkiliyor aslında.
Aynen öyle. Bu temel bilgileri kavramak aslında finansal okuryazarlığın ve yani iş dünyasını anlamanın çok önemli bir parçası.
Pekala, o zaman tiyatromuzun perdelerini aralayalım. İlk oyuncu geliyor sahneye. Bireysel işletme.
Tek kişilik dev kadro.
Aynen, kaynakların deyimiyle tam bir tek kişilik orkestra. Yani işletmenin sahibi hem parayı koyuyor sermayeyi hem de bütün işi tek başına kendi emeğiyle yürütüyor.
Mahallemizdeki bakkal amca gibi mesela.
Evet, ya da işte kendi hesabına çalışan bir avukat, bir doktor, bir terzi, bir zanaatkar. Bunları düşünebilirsiniz. En büyük avantajı ne olabilir sizce? E, kaynaklar hıza işaret ediyor.
Kesinlikle öyle. Yani karar mekanizması inanılmaz hızlı işleyebilir. Çünkü patron da, yönetici de, çalışan da aynı kişi.
Evet.
Bir değişiklik yapılacaksa, mesela dükkanın vitrinini mi değişecek, yeni bir ürün mü gelecek, karar anında alınır, uygulanır. Bürokratik bir süreç yok. Ortaklarla toplantıydı, şuydu buydu yok.
Pratik yani.
Çok pratik. Bu çeviklik özellikle rekabetin yoğun olduğu piyasalarda küçük işletmeler için büyük avantaj. Ama bir şey daha var, kuruluş ve kapanış işlemleri de genellikle diğerlerine göre daha basit.
Daha kolay, daha az masraflı.
Aynen, daha az maliyetli.
Ama işte madalyonun bir de diğer yüzü var, değil mi? Daha az parlak olan yüzü. Kaynaklar bu konuda çok net.
Maalesef.
Tüm borçlar, bütün riskler doğrudan ve sınırsız bir şekilde sahibinin kişisel sorumluluğunda.
İşte kilit nokta bu.
Yani işletmenin bir borcu varsa alacaklılar sadece dükkandaki mallara değil, sahibinin evine, arabasına, bankadaki parasına kadar yönelebiliyor.
Korkutucu biraz.
Orkestra şefi hem müziği yönetiyor hem de en ufak bir falsoda faturayı tek başına bütün varlığıyla ödemek zorunda kalabiliyor.
Bu sınırsız sorumluluk meselesi gerçekten de yani bireysel işletmenin en kritik yönü. Üzerinde en çok düşünülmesi gereken şey.
Ne demek bu pratikte tam olarak?
Pratikte şu demek, işletme diyelim banka kredisini ödeyemedi ya da mal aldığı tedarikçiye borcunu veremedi.
Hı hı.
Alacaklılar yasal yollara başvurup işletme sahibinin şahsi banka hesabına, evine, arabasına haciz koydurabilir.
Tüm birikimi gidebilir yani.
Aynen, küçük başlarken ya nasılsa borçlanmam diye düşünmek kolay olabilir ama işler bir ters giderse sonuçlar sadece işini kaybetmekle kalmaz, kişisel finansal geleceği de tehlikeye girer.
Çok büyük bir risk.
Çok büyük. O yüzden kaynaklar diyor ki işe başlamadan önce bu risk faktörünü çok dikkatli değerlendirin.
Peki tek kişilik orkestra olmak istemiyorsak, güçlerimizi birleştirelim dersek ne olacak?
İşte o zaman ortaklıklar perdesi açılıyor sahnemizde.
Ve kaynağımız burada çok temel bir soru soruyor. Birlikten kuvvet doğar mı?
Güzel soru. Cevabı her zaman evet olmayabilir tabii.
Evet, kurulan ortaklığın türüne göre değişiyor gibi duruyor.
Yani bu soru iş dünyasının en temel dinamiklerinden birini sorguluyor aslında. İşbirliğinin potansiyeli ve riskleri.
Neden ortak olur insanlar?
Kaynaklar birkaç ana motivasyona işaret ediyor. Sermayeyi birleştirmek tabii ki, farklı yetenekleri, uzmanlıkları bir araya getirmek. Biri üretimde iyidir, diğeri pazarlamada mesela.
Evet.
İş yükünü, stresi paylaşmak ve tabii ki riskleri bölüşmek. Ama işte kaynakları uyarıyor, her ortaklık aynı avantajı sunmaz.
Doğru yapıyı seçmek lazım.
Kesinlikle.
Ve ortaklar arası uyum şart. Yoksa kuvvet doğmaz, tam tersi olabilir.
İlk ortaklık türümüz adi ortaklık. Kaynaklara göre bu genelde en az resmi prosedürle kurulan yapı.
Hatta bazen sözleşme bile olmadan.
Aynen, iki arkadaşın hadi gel şu işi beraber yapalım demesiyle kurulabiliyor. Avantajı bu esnekliği, kuruluş kolaylığı ama dezavantajı
İşte yine geldik o noktaya. Sınırsız ve müteselsiz sorumluluk. Tıpkı bireysel işletmedeki gibi.
bu müteselsilen kelimesi önemli galiba. Ne demek tam olarak? Kesinlikle çok önemli. Müteselsil sorumluluk şu demek, alacaklı borcun tamamını ortaklardan herhangi birinden talep edebilir, istediği birinden.
Hepsini mi?
Hepsini.
Diyelim iki ortak var, yüz bin T L borç var. Alacaklı bu yüz binin tamamını sadece bir ortaktan isteyebilir. O ortak öder, sonra diğerinden kendi payını ister. Ona rücu hakkı deniyor ama.
Ama ilk anda bütün yük tek kişiye binebilir.
Aynen öyle. İşte bu yüzden kaynağın dediği riskli dostluk ifadesi çok yerinde.
Dostluklar bitebilir yani.
Maalesef işler kötüye gittiğinde kişisel ilişkilerde ciddi zarar görebilir, güven çok sağlam olmalı ve her şey en başından tercihen yazılı bir sözleşmeyle netleştirilmeli.
Güven demişken bir sonraki oyuncu kollektif şirket. Burada da sorumluluk açısından durum pek farklı değil anladığım kadarıyla.
Doğru, pek farklı değil. Yine tüm ortaklar sınırsız ve müteselsilen sorumlu.
Kaynaktaki benzetme çok net. Hepimiz aynı gemideyiz. Gemi batarsa herkes batar. E peki adi ortaklıktan farkı ne o zaman? Neden ayrı bir tür var?
Şöyle bir fark var. Kolektif şirket adi ortaklığa göre daha kurumsal bir kimliğe sahip. Bir ticaret unvanı var, ticaret siciline tescil ediliyor.
Daha resmi yani.
Evet, daha resmi. Genellikle ortaklar arasında daha detaylı bir şirket sözleşmesi oluyor, hukuki çerçevesi daha belirgin. Ama temel sorumluluk ilkesi, yani ortakların tüm kişisel mal varlıklarıyla sorumlu olması değişmiyor.
Risk aynı.
Risk aynı. Bu yüzden kaynaklar diyor ki, bu yapıda genellikle birbirine çok yakın, aile üyeleri veya uzun süredir iş yapan, birbirine sonsuz güvenen kişilerce tercih edilir.
Anladım. Belki bankalar nezdinde biraz daha itibarlı olabilir mi resmiliği yüzünden?
Bilir ama dediğim gibi sınırsız sorumluluk riski baki.
Şimdi sahnede rolleri biraz daha farklılaşan bir oyuncu var. Komandit şirket. Tiyatro benzetmesi burada cuk oturuyor sanki.
Evet, burada roller ayrışıyor.
İki farklı türde ortak görüyoruz. Kaynaklar bunları başrol ve kulis destekçisi olarak ayırmış. Komandite ortak ve komanditer ortak. Temel fark sorumlulukta, değil mi?
Aynen öyle. Komandit şirketin alameti farikası bu ikili yapı. Komandite ortaklar, şirketi yönetenler ve aynı kolektif şirket ortakları gibi borçlardan sınırsız ve müteselsilen sorumlu olanlar. Onlar işin başrolünde, riskin tamamını alıyorlar.
Peki komanditerler?
Komanditer ortaklar ise genelde şirkete sadece sermaye koyan, yönetime karışmayan ortaklar. İşte onların sorumluluğu şirkete koydukları veya koymayı taahhüt ettikleri sermaye miktarıyla sınırlı.
He, anladım. Yani onlar kuliste destekçi. Koydukları para kadar risk alıyorlar, kişisel varlıkları güvende.
Tam olarak öyle. Bu yapı kaynaklara göre mesela iş tecrübesi ve yönetim becerisi olan komandite kişilerle, parası olan ama riski sınırlı tutmak isteyen komanditer yatırımcıları bir araya getirmek için çok kullanışlı bir model.
İlginç bir denge.
Demek ki hangi ortaklık türünü seçeceğimiz sadece riski değil, kimin yönetime ne kadar katılacağını, kimin ne kadar para koyacağını da belirliyor. Stratejik bir karar yani.
Kesinlikle öyle. Seçilen hukuki yapı, ortakların birbirleriyle ilişkisini, şirketin dışarıyla ilişkisini, karar alma mekanizmalarını, gelecekteki büyüme potansiyelini, her şeyi doğrudan şekillendiriyor.
Çok önemli.
Ve kaynakların altını çizdiği bir nokta var, tekrar vurgulamak lazım. Hangi tür ortaklık olursa olsun, en basiti adi ortaklık bile olsa, yazılı bir sözleşme yapmak şart.
Her detayı içeren.
Evet, sermaye payları, kar zarar nasıl paylaşılacak, görev ve yetkiler ne, ayrılma koşulları ne, bunları yazılı hale getirmek gelecekteki birçok tatsızlığı, hatta davaları önleyebilir. Söz uçar, yazı kalır derler ya.
Çok doğru. Ortaklık ilişkilerinde hayati önem taşıyor demek ki.
Kesinlikle.
Pekala. Ortaklıkları şimdilik bir kenara bırakalım ve sahnemize sermaye şirketlerini yani devleri çağıralım. İlk sırada anonim şirket, A Ş.
Geldik büyük oyunculara.
Kaynaklar bunu halka açılan dev olarak tanımlıyor. Temel özelliği sermayesinin belirli paylara bölünmüş olması. Hisse senedi diyoruz bunlara.
Evet.
Şirket halka açıksa bu hisseler borsada alınıp satılabiliyor. Ama en kritik nokta ortakların yani hissedarların sorumluluğu. Bu öncekilerden çok farklı sanırım.
Evet, bu en temel fark ve anonim şirketlerin modern ekonomideki kilit rolünün sebebi, sınırlı sorumluluk ilkesi.
Ne demek bu tam olarak?
A Ş'de ortakların yani hissedarların sorumluluğu sadece şirkete koymayı taahhüt ettikleri sermaye payının bedeliyle sınırlıdır. Nokta.
Yani şirket batarsa?
Şirket iflas etse, devasa borçlara girse bile alacaklılar hissedarların kişisel mal varlıklarına, evine, arabasına, bankadaki parasına dokunamazlar.
Bu müthiş bir güvence yatırımcı için.
Muazzam bir güvence. İşte bu yüzden kaynakların da belirttiği gibi büyük ölçekli projeler, bankalar, sigorta şirketleri, büyük sanayi tesisleri, holdingler genelde A Ş olarak yapılanıyor.
Sermaye toplamak daha kolay oluyor tabii.
Çok daha kolay. Çok sayıda küçük yatırımcıdan bile sermaye toplanmasını sağlıyor. Sermaye tabana yayılıyor ve başka türlü finanse edilemeyecek dev projeler hayata geçebiliyor.
Peki bu sınırlı sorumluluğun bir dezavantajı, bir riski var mı? Ne diyor kaynaklar?
Var tabii. Sınırlı sorumluluk büyük avantaj ama kaynaklar potansiyel bir ahlaki tehlike riskine de işaret ediyor. Yani yöneticiler veya hakim ortaklar nasılsa benim cebimden çıkmayacak diye düşünüp aşırı riskli kararlar almaya daha meyilli olabilirler.
Kendi kişisel varlıkları risk altında olmadığı için.
Aynen bu nedenle A Ş'lerde, özellikle halka açık olanlarda şeffaflık, bağımsız denetim, güçlü kurumsal yönetim mekanizmaları, mesela bağımsız yönetim kurulu üyeleri gibi çok daha kritik hale geliyor.
Hissedarların haklarını korumak ve yönetimi hesap verebilir tutmak için.
Anladım. Bir de kuruluşu falan daha mı karmaşık?
Evet, A Ş kurmak ve işletmek diğerlerine göre daha karmaşık yasal prosedürler, daha yüksek kuruluş maliyetleri ve daha sıkı denetimler gerektiriyor. Ağır bir yapı yani.
Her işin devasa olması gerekmiyor tabii. Sırada kaynakların küçük ama güçlü dediği, hatta Türkiye'nin favorisi olarak tanımladığı Limited Şirket, L T D şirketi var.
Evet, en yaygın olanı belki de.
Ortak sayısı en az bir, en fazla elli kişi olabiliyor. Bu üst sınır önemli bir fark galiba A Ş'den.
Evet, önemli bir ayrım noktası.
Ve tıpkı A Ş gibi ortakların sorumluluğu burada da sadece şirkete koydukları veya koymayı taahhüt ettikleri esas sermaye paylarıyla sınırlı. Neden bu kadar popüler peki Türkiye'de?
Limited şirketin bu kadar yaygın olmasının arkasında birkaç temel neden var. Kaynaklar şunları vurguluyor. Birincisi ve en önemlisi A Ş gibi sınırlı sorumluluk avantajını sunuyor.
Yani kurucunun kişisel varlıkları korunuyor.
Aynen. Ama bunu yaparken A Ş'ye kıyasla kuruluş ve işleyiş prosedürleri genellikle daha basit ve daha az maliyetli.
Daha az bürokrasi, daha düşük sermaye gereksinimi gibi mi?
Evet, gibi faktörler onu daha erişilebilir kılıyor. İkincisi de bireysel işletme ve ortak kolektif ortaklıklara göre o sınırsız sorumluluk riskini ortadan kaldırıyor. Bu ikisinin birleşimi limited şirketi özellikle KOBİ'ler, yani küçük ve orta ölçekli işletmeler için çok cazip hale getiriyor.
Hem koruma hem basitlik.
Aynen. Hem kurucuyu koruyor hem de A Ş kadar ağır yükümlülükler getirmiyor. Kaynakların dediği gibi gerçekten de Türkiye'deki işletmelerin ezici çoğunluğunun limited şirket olması bu dengenin bir sonucu.
Peki limited şirketinin A Ş'ye göre dezavantajları ne olabilir? Yani neden biri A Ş yerine limited şirket seçer ya da tersi? Kaynaklar giriyor mu bu karşılaştırmaya?
Evet, bazı temel farklara değiniliyor. Mesela limited şirketin ortaklık payları A Ş hisse senetleri gibi kolayca devredilemiyor.
Öyle mi?
Evet, devir için noter onayı gerekiyor, bazen diğer ortakların onayı da gerekebiliyor. Bu da ortak giriş çıkışını A Ş'ye göre daha hantal, daha zor hale getiriyor.
Borsaya açılamıyorlar o zaman.
Aynen öyle. L T D Ş T'ler halka açılamaz, hisseleri borsada işlem göremez. Bu da büyük sermaye toplama potansiyellerini tabii ki sınırlıyor.
A Ş ise sermaye piyasalarına erişimde çok daha avantajlı.
Kesinlikle. Dolayısıyla eğer hedef hızlı büyüme, ileride halka açılma, geniş yatırımcı kitlelerine ulaşma ise A Ş daha uygun. Ama daha kapalı bir yapı isteniyorsa, daha az bürokrasiyle KOBİ ölçeğinde kalmak hedefleniyorsa L T D Ş T genellikle daha mantıklı.
Anladım. Şimdi sahnemize amacı biraz farklı bir oyuncu geliyor. Kooperatif.
Evet, burada motivasyon farklı.
Kaynaklara göre burada anahtar kelime kar değil, dayanışma. Birincil amaçları maksimum kar elde etmekten ziyade ortaklarının belirli ekonomik, sosyal veya kültürel ihtiyaçlarını karşılıklı yardım ve işbirliğiyle gidermek.
Tam bir sosyal işletme modeli aslında.
Kaynaktaki sloganları da bunu yansıtıyor. Hepimiz birimiz için. Çevremizde çok görüyoruz aslında tarım satış kooperatifleri, konut yapı kooperatifleri, tüketim kooperatifleri.
Kooperatiflerin temel mantığı diğer ticari işletmelerden belirgin şekilde ayrılıyor. Evet, burada rekabet değil, işbirliği ön planda. Bireysel kar yerine ortakların menfaati, sosyal fayda gözetiliyor.
Yönetimi nasıl oluyor peki?
Yönetim yapısı da genellikle demokratik. Bir ortak, bir oy prensibi esas. Yani sermaye payına bakılmıyor, her ortağın eşit oy hakkı var.
İlginç.
Kaynaklar diyor ki, kooperatifler özellikle mesela belli bir bölgedeki üreticilerin pazarlık gücünü arttırmak, tüketicilerin daha ucuza mal veya hizmet almasını sağlamak, aracıları azaltmak veya konut gibi temel ihtiyaçları karşılamak için kurulduğunda önemli bir ekonomik ve sosyal kalkınma aracı olabilir.
Başarısı neye bağlı?
Üyelerin aktif katılımına ve yönetimin şeffaflığına, bunlar olmazsa zor.
Ve tiyatromuzun son perdesi, sahneye görkemli bir yapı çıkıyor, holding.
Çatı şirket.
Bu tek bir şirket değil. Farklı sektörlerde faaliyet gösteren birden fazla şirketin, yani bağlı şirketlerin hisselerinin çoğunluğuna sahip olup onları tek bir çatı altında toplayan ana şirket. Kaynağımız bunu çatı altında dev aile olarak betimliyor. En büyük avantajları neymiş?
Holding yapısının temel avantajları olarak kaynaklar şunları öne çıkarıyor. Birincisi, riskin dağıtılması çok önemli.
Nasıl yani?
Farklı sektörlerde veya farklı coğrafyalarda şirketlerin varsa, bir sektördeki kriz veya olumsuzluk bütün grubu çökertmez, risk dağılır. İkincisi, finansal güç.
Kaynak yaratma kapasitesi.
Aynen, grup şirketleri arasında fon transferi yapmak, daha iyi koşullarla kredi bulmak, büyük yatırımlar için sermaye toplamak, holding çatısı altında daha kolay olabilir.
Başka?
Üçüncüsü, sinerji yaratma potansiyeli. Grup şirketlerinin pazarlama, satın alma, Ar-Ge gibi fonksiyonlarını birleştirmek maliyet avantajı ve verimlilik sağlayabilir. Ve dördüncüsü, merkezi yönetim ve stratejik kontrol imkanı, tepeden bir bakış açısı.
Kulağa çok güçlü geliyor ama kaynağımız bir uyarıda da bulunuyor. Bu kadar büyük ve çeşitli bir yapıyı yönetmek de satranç oynamak kadar zor olabilir diyor.
Doğru bir benzetme.
Bu zorluklar neler olabilir?
Holding yönetiminin karmaşıklığına ve potansiyel dezavantajlarına da değiniliyor tabii.
Bu kadar büyük yapıda karar alma süreçleri yavaşlayabilir, bürokrasi artabilir, hantallaşabilir yani.
Farklı şirket kültürlerini birleştirmek de zordur herhalde.
Çok zor farklı yönetim anlayışlarını uyumlu hale getirmek. Ana şirketle bağlı şirketler arasında çıkar çatışmaları olabilir. Ayrıca bir şirketteki kötü yönetim veya başarısızlık bütün grubun imajına, itibarına zarar verebilir.
Denge oyunu yani.
Aynen. Başarılı bir holding yönetimi gerçekten de kaynakların dediği gibi iyi bir strateji, güçlü koordinasyon, esneklik ve sürekli bir denge arayışı gerektiriyor. Yoksa o dev yapı avantajları dezavantaja dönüşmüş hantal bir deve dönüşebilir.
Evet, epey bir yol kat ettik ve farklı hukuki yapıları sahnede izledik. Gördüğünüz gibi bu yapılar aslında ilk başta göründüğü kadar korkutucu değilmiş.
Değilmiş gerçekten.
Kaynaklarımızın bize sunduğu o tiyatro sahnesi benzetmeleriyle hızlıca bir özet geçelim mi? Belki akılda kalıcı olur.
Olur, iyi olur.
Bireysel işletme, tek kişilik orkestra saz. Hızlı ama riskli.
Evet.
Adi ortaklık, riskli dostluk. Esnek ama müteselsil sorumluluk unutulmamalı.
Dikkat.
Kollektif şirket, hepimiz aynı gemideyiz. Sal, adi ortaklığa benziyor ama daha resmi.
Hı hı.
Komandit şirket, başrol plus kulis, tiyatro. Sorumluluklar farklılaşmış.
İkili yapı.
Anonim şirket, dev yatırımlar ve sınırlı sorumluluk. W W W, güvence.
Limited şirket, Türkiye'nin favorisi tartı, KOBİ'ler için denge.
En popüleri. Kooperatif, dayanışma ve ortak fayda. Amaç kardan öte.
Sosyal boyut.
Holding, çatı altında dev aile. Güç, risk dağıtımı ama karmaşık yönetim.
Stratejik yapı.
Bu kısa etiketler hangi yapının ne anlama geldiğini ana hatlarıyla hatırlamanıza yardımcı olabilir belki.
Kesinlikle, yani sonuç olarak altını çizmemiz gereken nokta şu, bir iş kurarken veya mevcut bir işi değerlendirirken o seçilen ya da mevcut olan hukuki yapı işin adeta D N A'sı gibi.
Temel taşı.
Aynen, temel taşı. Bu seçim borçlara karşı kimin ne kadar sorumlu olacağını, sınırlı mı, sınırsız mı, müteselsil mi, şirketin nasıl finanse edileceğini, sermaye bulma potansiyelini, halka açılabilir mi, kolay ortak alabilir mi, kim tarafından nasıl yönetileceğini, kârın nasıl dağıtılacağını ve tabii ki devlete karşı vergi yükümlülüklerini temelden belirliyor.
Sadece bir formalite değil yani.
Asla değil, kaynakların da vurguladığı gibi bu sadece bir kağıt işi değil. İşin sürdürülebilirliği, büyüme potansiyeli, hatta başarısızlık durumundaki sonuçları üzerinde doğrudan etkisi olan çok stratejik bir karar. Yanlış yapı seçimi en parlak iş fikrini bile daha yolun başında tökezletebilir.
Çok net oldu. Bu farklı yapıları ve onların sahnelerdeki rollerini öğrendikten sonra Belki de artık etrafınızdaki o küçük bakkala, çalıştığınız şirkete, haberlerde gördüğünüz o dev holdinglere farklı bir gözle bakmaya başlarsınız.
Muhtemelen.
Tabeladaki o A Ş ya da L T D Ş T kısaltmasının arkasındaki o sorumluluk dengelerini, ortaklık dinamiklerini, sermaye yapılarını düşünebilirsiniz. Peki size son bir düşünce egzersizi bırakalım mı?
Buyurun.
Kaynaklarımız mevcut yapıları detaylıca anlattı, eyvallah. Ama günümüzün baş döndürücü hızla değişen ekonomisini düşünün. Dijitalleşme, yapay zeka, gig ekonomisi dediğimiz o serbest çalışma modelleri, uzaktan çalışma, platformlar.
Evet, bambaşka bir dünya.
Tüm bu yeni dinamikler karşısında bu konuştuğumuz geleneksel hukuki yapılar sizce gelecekte de yeterli olacak mı? Yoksa belki de ne bileyim blockchain tabanlı D A O'lar gibi merkeziyetsiz otonom organizasyonlar ya da henüz adını bile koyamadığımız bambaşka, daha esnek, daha küresel, daha dijital odaklı hukuki yapılara mı ihtiyaç duyacağız?
Çok yerinde bir soru.
Bu geleneksel kalıplar geleceğin iş yapış şekillerine ne kadar ayak uydurabilecek? Bu konu üzerine biraz kafa yormaya ne dersiniz? Bu derinlemesine incelemede bize katıldığınız için çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.